Diliyoruz. Altınpark Fuar alanından sesleniyoruz sizlere. 18-21 Mayıs tarihleri arasında Ankara'da Altınpark'ta gerçekleşecek olan festivalde her alışveriş sizlere bir gram altın kazanma şansı sunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu festival altın kazandırıyor. Hemen detayları sizlerle paylaşayım. 18-21 Mayıs tarihleri arasında sabah saat 10, akşam saat 20'ye kadar 4 gün boyunca ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Hiçbir miktar önemli değil. Yani tutar önemli değil. Alışverişinizi yaptıktan sonra çıkış kısmında standta kuyruk olacak büyük ihtimal. İsminizi yazdırıyorsunuz. Oradan çıkacak 15 kişi yanılmıyorsam her çekilişle birer gram altın kazanma şansı olmuş olacak. Aynı zamanda %70'e varan festivale özel indirimler de sizleri bekliyor. Daha fazlası YouTube'da kanalımızdaki Vlog'da, bizi takip etmeyi unutmayın. Tamamdır.